Merhaba arkadaşlar, ben Kerim Çağlar. Sizlerle dördüncü dersimizi yapmak için buradayım. Bu dersimizde, üçüncü dersimizde yaptığımız Tabbar Controller ve TableView'den oluşan tasarımımızın devamını yapmak olacak bu dersin içeriği. Devamında ise TableView'ın daha önceki derste de gösterdiğim gibi zorunlu fonksiyonlarını tanıtmak ve Tabbar'da yaptığımız, daha önceki derste yaptığımız, tanımladığımız text file'lar ve e, butona işlevsellik kazandırmak olacak. E, bir önceki derste devam etmek için aynı dosyayı açıyorum. Siz de oradan devam edebilirsiniz. Açılmasını bekliyorum. Evet, hatırlayacağınız üzere burada kalmıştık. Ee, şimdi bu dosyaların şu iki text field'ın ve e, butonun bir işlev, görsellikten ziyade bir işlev yapmasını istiyoruz. Bunun için şurada gördüğünüz gibi Assistant Editor var. Assistant Editor sizin görsel e, yeriniz ve kodlarınız arasındaki ikisini de görmenizi sağlayıp e, şekillendirmenize olanak sağlıyor. Ben tıkladığım zaman gördüğünüz gibi kod kısmı da geldi. Burada kod kısmında First View Controller geldi. Ben de e, bunu First View Controller'da kullanmıştım. Bu hatırlarsanız First View Controller'da, bu da Second. Şimdi ben istiyorum ki görev adının, görev detayının fonksiyonel bir yapıya sahip olmasını, dinamik bir yapıya sahip olmasını istiyorum. Bu yüzden burada görev adının üzerinde seçiliyken, üzerine basıp seçiliyken kontrol tuşuna basıp basılı tutarak e, kod kısmına doğru çekiyorum. Bıraktığım zaman bana böyle bir şey geliyor. Bu bir e, obje e, first e, sınıfının bir nesnesi olacak. Ve burada da outlet action e, outlet collection olacak. Biz bir çıkış nesnesi. Buradan alacağımız şeyi e, sonucunu görmek istiyoruz. Outlet seçili kalsın arkadaşlar. Name olarak da siz bu nesneye vereceğiniz ismin nasıl bir görev yapacağı ile ilgili bir isim vermeniz gerekiyor. Yani adet budur. Siz Ali, Veli, Osman da diyebilirsiniz tabii ama bu programın okunurluğunu ya da e, dışarıdan okuyan birinin anlamasını ya da yarın öbür gün siz okuduğunuz zaman e, programın e, anlaşılırlığını zorlaştırır. Hatta command line'ları kullanarak da programınızı zenginleştirebilirsiniz, anlamını kolaylaştırabilirsiniz.
Ben buraya e, biz e, olayımız neydi? Görev ekleme. İşte o görevleri yapma üzerine bir şeyler düşünmüştük. O yüzden buraya görev A D diyorum. Connect diyorum arkadaşlar. Bu artık görev adı diye bir U I text field'dan türemiş e, oldu. Şimdi görev detayı için yapacağım aynısını. Yine e, kontrol tuşuna basılı tutup sürüklüyorum. Bıraktıktan sonra ise isim soracak. Buna da görev detayı diyorum arkadaşlar. Ve connect diyorum. Son olarak butonum için e, yapacağım bunu. Butonumda ise bir butonumda ise bastıktan sonra bir action olmasını istiyorum. Bir action olmasını istediğim için buradan butonlarda action'ı seçin siz. Ee, ve ismine de ne koyalım? Görev ekle olsun. Hepsine basit anlaşılır şekilde koyduk. Tekrar buradan e, Assistant Editor kapatabilirim. Sadece kod kısmına geçeceğim artık. Şu an görsel ilgili şu an burada bir işim yok. Peki biz e, text field, e, U text field'e tanımladık. Butonu tanımladık. Bakalım butona bastığımız zaman buton bize bir şey e, veriyor mu? Bunun için e, Objective-C'de yazarken N S log vardı. E, burada ise println kullanılıyor daha çok. Şimdi e, println'in içine ben butona bastım yazıyorum. Yani butona yazdığımda konsolda bu yazıyı görüyorsam buton işlemi çalışıyor demektir. Bir test edelim. Önce bir bakalım butonumuz çalışıyor mu? İlk çalıştırmalarda biraz geç geliyor. Şu an ekran açılıyor. Gerçi ben tıkladım ama.
Şimdi alt taraf kapalı gördüğünüz gibi. Ee, ben onu aktifleştiriyorum. Şimdi altta solu da kapatalım, sadece bu kalsın. Şimdi altta herhangi bir şey yazmıyor gördüğünüz gibi. Mesela şuraya tıkladığım zaman tıkladığım zaman mesela altta bir şey yok gördüğünüz üzere. Şuraya tıkladığım zaman altta bir şey yok. Siliyorum, altta bir şey yok. Şöyle yapıyorum, altta bir şey yok. Hmm, şimdi liste ekle tıkladığım anda butona bastım diye bir yazının şu alanda gelmesi lazım. Bakalım. Gördüğünüz gibi geldi. Siz her butona bastığınızda bu yazı gelmeli. O action orada çalışıyor. O fonksiyon burada çalışıyor. Evet. Butonumuzu bağladığımızı görmenin çalıştırmadan bir yolu yok mu? Acaba ben bağladım mı, bağlamadım mı görmeniz yolu yok mu? Bağlamasaydınız şuradaki yuvarlağın içi boş olurdu arkadaşlar. Bu text field'larda da öyle. Bağlamamış olsaydınız, yani siz bunu kodla yazıyor olabilirdiniz. Şunu aynısını kodla yazardınız. Görsellikle ilişkilendirmemiş olabilirdiniz. Şuradaki yuvarlağın içi boş oluyordu. Ee, o tür durumda da anlamanın diğer bir yoluna geliyorum. Mesela burada buton tıklıyken en sonda sağda ok var. Gördüğünüz üzere. O sağdaki oka geldiğinizde Touch Up Inside e, şey, event'ıyla e, görev ekle butonunun bağlı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. E, bunu sileyim. Şimdi görev ekle butonunu şu an işlemini kaldırdım. Gördüğünüz gibi içi boşaldı bunun. Bunu tekrar diyelim ki e, benim main storyboard yapacağız. Tamam. Şu boş olanın bu sefer tutup buraya doğru bıraktığınız zaman yine bunu birbiriyle ilişkilendirmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi şurada geldi hemen. Evet, buranın anlaşılmış olacağını düşünüyorum. Ee, koduma geri döneceğim. Evet. Burası tamam. Şimdi burası kalsın. Biz bir de diğer tarafa gidelim. Burada da e, biz e, table e, view eklemiştik ve table view'de ekleyeceğimiz görevlerin listelenmesini amaçlamıştık. Şimdi buradaki table view'ı sadece görsel olarak ekledik ama herhangi bir fonksiyonelitesini tanımlamadık. O yüzden ben buraya table view'ın e, iki tane protokolü var. Table U I, table view, data source ve önce data source'dan önce bir diğerini göstereyim. Aradaki farkı anlamanızı istiyorum. U I table view Delegate building. Bakın, bunda size hata vermez. Şu anki hata kaybolacak. Hata vermez. Çünkü TableView'un üzerine bakın, size daha önce de e, C M D tuşuna bastığınızda gittiğiniz zaman gördüğünüz üzere hepsinin başında optional, optional, optional yazar. Bu zorunlu fonksiyon gerektirtmediği için siz oraya yazmadığınızda ya da yazdığınızda size ne bir hata verir ne de bir şey sağlar. Yani uyarı sağlar. Verir. Sağlar yanlış bir kelime. Ama siz V table view yazmak yerine tab tuşuna basıyorum. Sonra D'ye basıyorum. Yukarıya geldim. Şimdi bana hata veriyor. Çünkü diyor ki arkadaşım, table view data source'u kullanmak öyle kolay bir iş değil. Onun zorunlu şeyleri var. Haberin olsun diye beni uyarıyor sağ olsun. Bakalım zorunlu fonksiyonlar nelermiş. Daha önceki dersimde de söylemiştim. Function'la başlayanlar zorunludur. Optional function'lar seçeneğe isteğe bağlıdır. Ben şurayı kopyalıyorum şöyle. Ve koduma geri dönüyorum. Kodun şu kısmını yapıştırıyorum. Şuraya da uyarı olarak mesela comment olarak, yorum olarak data source ile ilgili olduğunu yazabilirsiniz. Bulması kolay olabilir. Buraya yapıştırdım. Şuradaki yorum kısmını siliyorum. İşime yaramayacak. Ee, şunu parantezlerini açıp kapatalım. Şunun parantezlerini açıp kapatalım. Şimdi yine hata var. Bu hatanın sebebi ise siz bu fonksiyonlara bir değer döndüreceğinizi söylüyorsunuz. Burada int tipinde. Burada da UTableViewCell e, olarak demişsiniz. Arkadaş bana bunları tanımla diyor. Yani sen bana bir şey söyledin ama bunu niye yapmıyorsun diye uyarıyor. Hemen şuraya return kaç tane satır olacak diyor. Mesela ben şimdilik üç diyorum. Oranın hatası kalkar birazdan. Burada da bir tane cell diye bir değişken tanımlayacağım. Bu cell diye değişkenimi şimdi table view nokta dequeue dequeue geldi mi? Evet, bunu seçebiliriz. Şimdi en önemli nokta table view'de burasıdır arkadaşlar. Burada identifier string tarzında bir identifier tanımlayın diyor. Bunu tanımlarken ben mesela genelde alışkanlık olduğu için myCell diyorum. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Daha önce de demiştim. Bu myCell'i kullandım ama bu myCell ne ile ilişkili olacak diye düşünen olabilir. Main storyboard'a gidiyorum. Buraya geliyorum. Burada gördüğünüz gibi table view var ama Table view'ın bir cell'i yok. Buraya bir yaptım. Şimdi cell geldi. Bu cell'in içine tıkladığımda da identifier, işte benim az önce tanımladığım identifier burası. Burayı da myCell yapmazsam hata yapmış olurum. Stil olarak da custom değil de basic yapacağım. Title olsun. Hatta subtitle olsun. Subtitle olsun mesela. Şuraya adını yazarız. Görevin ismi ne olsun mesela? Ee, kitap al olsun görevin ismi. İçi de e, son çıkan kitaplardan en ucuzunu al gibi subtitle olabilir. Böyle bir şey yapabiliriz. Şimdi tekrar e, komut dosyama dönüyorum. MyCell dedim. As e, view table view view table view cell olacak. Tamam mı? Tamam. Return cell diyelim şimdilik. Hmm. Yapmadığımız burada şöyle bir şey göz görelim diye yapıyorum sadece. Burayı değiştireceğim. Ee, cell nokta text label nokta text. Ee, burada da hmm, görevler burada listelenecek yazdırayım şu an. Görelim sıkıntımız var mı diye. Çalıştırıyorum. Bakalım sıkıntımız var mı? Şu listeyle butona bastığımda şurada butona bastığım mesajı geliyordu. Sıkıntı yok. Second'a bastığımda da görevler burada listelenecek yazısını görmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi göremiyoruz. Demek ki bir sıkıntımız var. Bu sıkıntımız ne ola ki? Bakacağız. Bakacağız. Evet. Güzel. Geçen derste yapmam gerekiyordu. Sanırım yapmadım. Sağ tıklayacaksınız arkadaşlar. Data source ve delegate var. Biz bunları bununla ilişkilendirmediğimiz için sizin tanımladığınız data source'taki delegate'deki muhabbetleri bu görmüyor tabi. Bir daha deneyelim.
Bakalım, butona bastım. Geliyor, sorun yok. Evet. Görevler burada listelenecek, görevler burada listelenecek diye geliyor. Ve üç yazdığım için hatırlıyorsanız satır sayısı üç tane ve üçü aktif. Bakın dördüncüye tıklayamıyorum. Şimdi e, bu video daha da uzasını istemiyorum. Video uzun olunca sıkılıyor, insanlar izlemek istemiyor. Ben en azından ben öyle oluyorum. Burada bitireceğim. Bir sonraki dersimde e, daha da fonksiyonelleştirip bitirmeye çalışacağım inşallah. Allah'a emanet olun. İyi günler.